Tarihine kalan herkese selamlar. Arkadaşlar birbirinden özel sorularla karşınızdayım. Sorulara geçmeden önce emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O halde hazırsak başlıyoruz. Soruları önce kendiniz çözün, daha sonra benim çözümümü izleyin. Osmanlı Devleti'nin imzalamış olduğu anlaşmalarla ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Bakalım, Prut Anlaşması Karadeniz'le ilgili bir maddeler yer almaktadır diyor. Hatırlarsanız 1700 İstanbul Anlaşması'yla Azak Kalesi'ni biz Rusya bıraktık. 1711 Prut Anlaşması'yla Azak Kalesi'ni Ruslardan geri aldık. O yüzden A şıkkı doğru. Küçük Kaynarca Anlaşması Karadeniz'le ilgili bir madde vardır diyor. Doğru hocam. Küçük Kaynarca Anlaşması'yla Kırım elden çıktı. Kırım bağımsız oldu. B şıkkı da doğru hocam. Pasarofça Anlaşması Orta Avrupa. Pasarofça Anlaşması'yla hatırlarsanız Belgrad'ı kaybettik. Avusturya kaybetmiştik Orta Avrupa'da. Doğru. Ahmet Paşa Anlaşması Balkanlar diyor. <laughs> Ne alakası var? Ahmet Paşa Anlaşması İran ile yapıldı arkadaşlar. İran. Balkanlarla alakalı bir şey değil. O yüzden cevabımız Denizli. Yine E şıkkına bakalım. Belgrad Anlaşması Orta Avrupa'da. Yine aynı. 1739 Belgrad Anlaşması'yla hatırlarsanız Osmanlı Devleti'nin son kazançlı anlaşmasıydı ve biz Belgrad'ı Avusturya'dan geri almıştık hatırlarsanız. Cevabımız Denizli olacaktı. İkinci soruyla devam ediyoruz. Bir araştırmacı incelediği Karadeniz haritasında Kırım'ın bağımsız olduğunu, Osmanlı Devleti'nin Dinyeper ile bu ırmakları arasındaki geniş topraklardan çekildiğini görmektedir. Bu harita aşağıdaki dönemlerden hangisine aittir diyor. Karadeniz haritasına bakıyormuşuz ve Kırım'ın bağımsız olduğunu görmüşüz, değil mi? Hatırlarsanız Kırım ne zaman bağımsız oldu? 1774 Küçük Kaynarca Anlaşması'yla. Öyle değil mi? Kırım elden çıktı. 1774 Küçük Kaynarca Anlaşması. Dikkat! Kırım elden çıktıysa bu kaçıncı yüzyıl, kaçıncı yarı, kaçıncı çeyrek? Bizim konu anlatım videolarımızı izlemeyen varsa mutlaka baksın. Orada bunları anlattım arkadaşlar. Dikkat edin. 1774. Şöyle yazalım hemen. <clears throat> Evet, 1774. Şuraya, şu kısma hemen şu farklı bir renk kalem seçelim. Evet, bakın arkadaşlar şu kısma 1 ekliyorsunuz. Kaçıncı yüzyıl? 18. yüzyıl. Kardeşim o zaman direkt Adana gitti. Denizli gitti. Edirne gitti. Yarı için şu kısma bakıyoruz. 0.49 birinci yarı, 50.99 ikinci yarıyı da hatırlarsanız. Hocam 74 ikinci yarıya girer. O zaman hangisi olacak? Tabii ki Ceyhan.
Belgrad Antlaşması ve İstanbul Antlaşması'nın ortak özelliği aşağıdaki hangisinde verilmiştir diyor. Arkadaşlar İstanbul Antlaşması'nın diğer ismi Mukasemenamesi diyemiyorum lan. <laughs> Diğer ismi budur ama genelde 1724 İstanbul Antlaşması diye sorar ÖSYM. Dikkat edin. 1724 İstanbul Antlaşması'nın içeriği neydi hocam? Rusya ile Osmanlı dostluk anlaşması yapmıştı. Değil mi? İlk dostluk anlaşmasıdır bu. Hangi topraklar üzerinde yaptık? İran toprakları üzerinde Rusya ile Osmanlı ilk dostluk anlaşmasını yapmıştır. Dikkat et. Ortak özelliğini soruyor bize. Fransa'nın arabuluculuğuyla imzalanması. Doğru hocam. Hatırlarsanız Rusya İran'a girdi. Bunun üzerine Osmanlı da İran'a girdi. İran toprakları üzerinde Rusya ile Osmanlı karşı karşıya geldi. Tam savaş yaşanacak. Bunun üzerine yettim Osmanlı yettim diyerek Fransa o yüce kurtarıcı devreye giriyor ve bizi Azrail'in pençesinden kurtarıyor. Dikkat edin. Fransa arabuluculuk yaptı orada. Daha sonra hatırlarsanız Avusturya ve Rusya bize savaş açtı ve biz savaşı kaybetmek üzereyken Fransa arabuluculuk yapıyor ve Fransa'nın arabuluculuk yapmasıyla ve bizim lehimize olumlu bir anlaşma yapılacak. 1739 Belgrad Anlaşması yapılacak. O yüzden dikkat et. Her iki anlaşmada arabuluculuk yapan Fransa olmuştur. Cevabımız Adana olacaktı. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Rus Çariçesi 2. Katerina'nın aşağıdaki devletlerden hangisine kendi adamı olan Stanislav'ı kral seçtirmesi üzerine Osmanlı-Rus Savaşı başlamıştır diyor. Evet. Hocam 1768-1774 Osmanlı-Rus Savaşı yapılıyor ve savaş sonucunda 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması imzalanıyor hatırlarsanız. Bu sağlam bir soru, gerçekten şuraya bir yıldız atalım. Bu soruyu yapan, doğru yapanlar Bordo Bereli'dir. Açık ve net söylüyorum arkadaşlar. Bordo Bereli'dir. Yani ÖSYM'nin sorup sorabileceği en zor sorulardan birisi budur. Dikkat et. Evet, bakın buradan nasıl çıkaracağız? Şimdi hocam bazı arkadaşlarımız hafızası çok iyi olduğu için işte hükümdar isimlerinden gidebiliyor 2. Katerina. Bazı arkadaşlarımız ise direkt olayın mantığı. Hatırlarsanız 1768-74 6 yıl süren Osmanlı-Rus Savaşı var. Ve bu savaş sonucunda Küçük Kaynarca Antlaşması'nı imzaladık. Hocam o savaşın olayı neydi? Rusya Lehistan halkına saldırdı. Lehistan'a saldırdı. Ve Leh milliyetçileri ne yaptılar? Rusya'dan kaçıp Osmanlı'ya sığındılar. Öyle değil mi? Bunun üzerine bize sığınan kişileri biz ne yapıyoruz? Himayemiz altına alıyoruz. Ve Rusya dedi ki size sığınan o insanları derhal bana teslim et. Biz de diyoruz ki asla bize sığınanları teslim etmeyiz. Bunun üzerine Rusya diyor ki lan Sen neyine güveniyorsun da onlara sahip çıkıyorsun diyerek Rusya ne yapacak? Bize savaş açacak. Ve 1768-1774 Osmanlı-Rus Savaşı yaşanıyor ve maalesef savaşı kaybediyoruz. Savaşı kaybetmekle Küçük Kaynarca Antlaşması'nı imzalayacağız ve Küçük Kaynarca Antlaşması'yla dikkat! Rusya'ya ilk defa savaş tazminatı ödedik. İlk defa. Tamamı Müslüman toprağı olan Kırım'ı kaybettik. O yüzden cevabımız Lehistan olacaktı. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde Karadeniz 18. yüzyılın son çeyreğine kadar yabancı devlet gemilerine kapalı bir Türk gölü olarak kalmış. Özel istisnalar dışında yabancı gemilerin çıkmasına izin verilmemiştir. Karadeniz'in bu durumu ilk defa aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle terk edilmiştir diyor. Evet. Yukarıda zaten arkadaşlar ufaktan bir tüyo vermiş aslında. 18. yüzyılın son çeyreği. Bak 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 bak. Çeyrekleri hatırlayın. 0, 24, 25, 49, 50, 74, 75, 99 değil mi? 4 tane çeyreğimiz var. O zaman son çeyrek dediği nedir hocam? Son çeyrek hemen şöyle yazalım. 75, 99 değil mi? Yani hocam burada diyor ki kısacası bize 1774'e kadar Karadeniz'de yabancı devlet gemilerine kapalı. Evet, özel istisnalar dışında yabancı devlet gemilerine kapalıymış. Hocam direkt çıkar aslında. Tarih biliyorsanız yapıştır geç hemen. Hiç düşünme. Hocam bunların tarihlerini biliyor muyuz? Bakalım. 1699 Karlofça Antlaşması gitti. 1711 Prut Antlaşması gitti. 1739 Belgrad Antlaşması gitti. 1718 Pasarofça Antlaşması gitti. 1774, bakın şurada 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması. O yüzden dikkat et. Cevabımız Deniz olacaktı arkadaşlar. 6. soruyla devam ediyoruz. Rusya Küçük Kaynarca Antlaşması ile Osmanlı Devleti'nden birçok konuda kazanım elde etmiştir. Aşağıdaki hangisi bu kazanımlardan biri değildir? Evet, daha yeni Küçük Kaynarca Antlaşması'nı sizinle beraber ufaktan çıtlatmıştık. Burada detaya ineceğiz. Osmanlı'daki Katoliklerin hamisi olma. Arkadaşlar Katolik değil. Ortodoks, Ortodoks. Anladınız mı? O yüzden direkt cevap Adana. Yine biz diğerlere bakalım. Kapitülasyonlardan yararlanma. Rusya ilk defa kapitülasyonları ne zaman elde edecek? Küçük Kaynarca Antlaşması'yla. İstanbul'da daimi bir elçi bulunduracak. Osmanlı topraklarında konsolosluklar açabilecek. Bu bizim içlerimize müdahale demektir. Karadeniz ve Akdeniz'de serbestçe elini kolunu sallayarak dolaşabilecek. O yüzden hangisi yok? Adana yok hocam, dikkat et. Ortodoks halkın hamisi yani koruyuculuğunu üstlenecek. Cevabımız Adana olacaktı.
7. soruyla devam ediyoruz. 18. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde meydana gelen gelişmeler konulu bir sempozyumda aşağıdaki hangisine değinilmesi beklenemez? Evet. 18. yüzyılda Osmanlı meydana gelen gelişmeler demiş arkadaşlar. Bakıyoruz. Pastaroç Antlaşması'nın imzalanması. Pastaroç Antlaşması 1718 tarihinde yapılmıştır. Batı'nın üstünlüğünü kabul ettiğimiz bir anlaşmadır. Lale devrine girdiğimiz bir anlaşmadır arkadaşlar. 18. yüzyılda yaşanmıştır. Doğru. Patrona Halil İsyanı 1730 tarihinde yaşanmıştır. Yine 18. yüzyıl. Kapitülasyonların sürekli hale gelmesi 1739 Belgrad Antlaşması'nda bize arabuluculuk yapan kimdi? Fransa'ydı. Bu anlaşmadan bir yıl sonra 1740 tarihinde Fransa'ya sürekli kapitülasyonlar veriyoruz. O yüzden 18. yüzyıla girer. Çeşme baskını yaşanması. Çeşme baskını 1770 tarihinde Rusya tarafından Çeşme'de donanmalarımız ikinci kez yakılacak. Bu da doğru. Batı'ya ilk defa öğrenci gönderilmesi 2. Mahmut döneminde yaşanmıştır. 2. Mahmut dönemi 1808-1839 tarihleri arasındadır arkadaşlar. Yani 19. yüzyıldır. Bizden ne istiyor? 18. yüzyıl. O yüzden arkadaşlar cevabımız Edirne olacaktı. 8. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki hangisi 17. yüzyılda Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında siyasi ve askeri gelişmelere konu olan bölgelerden biri değildir diyor. Evet. Kanije Kalesi, Estergon Kalesi, Budin, Belgrad bunlar Avusturya'dan alınmıştır. Dikkat. Fakat Mora Yarımadası'nın alınması 17. yüzyılda değil 15. yüzyıldadır arkadaşlar. Yani Fatih Sultan Mehmet döneminde alınmış bir bölgedir. Cevabımız Edirne olacaktı. 9. 18. yüzyılın başlarında Rusya'nın Baltık Denizi'ne yönelmesi üzerine aşağıdaki devletlerden hangisi Osmanlı Devleti'nden yardım istemek zorunda kalmıştır? Evet arkadaşlar bakın 18. yüzyılda Rusya Baltık Denizi'ne yönelmiş. İsveç Kralı Demirbaş Şarl Rus saldırısından kaçıp canı zor kurtarıyor. Rusya'dan kaçıp Osmanlı'ya sığınıyor. Değil mi? Osmanlı yardım istiyor. Kimmiş bu? İsveç Kralı Demirbaş Şarl. O yüzden cevabımız Bursa olacaktı. 10. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki padişahların hangisinin devlet işlerinden uzaklaşarak zamanın çoğunu Edirne'de geçirmesi, Edirne'yi başkent yapacağı söylentisinin Yeniçeriler ve İstanbul halkı arasında huzursuzluğa yol açması gibi nedenlerle Edirne olayı yaşanmıştır. Evet arkadaşlar, Edirne olayını ben size konu anlatım videolarımda anlatmıştım hatırlarsanız. 1699 Karlofça Antlaşması'nı imzalayan Padişah 2. Mustafa'dır.
İkinci Mustafa Karlofça Antlaşması'ndan sonra psikolojik olarak üzüntü içerisine giriyor arkadaşlar. Bunalım içerisine giriyor. Kafasını toparlamak adına Edirne'ye çekiliyor. Ve dönemin Şeyhülislam'ı Şeyhülislam Feyzullah Efendi tahta geçiyor. Evet, geçici olarak. Bunun üzerine Yeniçeriler tabii huzursuz. Lan tahta şu an bir padişah yok. Bir Şeyhülislam oturuyor. Bu adam kalkıp da bize şurayı fethedin, burayı alın diye bize emir veremez ki. Biz fethi yapamazsak ganimet elde edemeyiz. Cebimiz para görmez. Lan bu böyle olmaz diyerek Yeniçeriler ne yapacak arkadaşlar? Yaka paça 2. Mustafa'yı tahttan indirecekler. Yerine 3. Ahmet geçecek. Dikkat. O yüzden Edirne vakasıyla tahta indirilen padişah 2. Mustafa'dır. Tahta geçen 3. Ahmet'tir. Edirne vakasında geçici olarak tahta geçen dönemin Şeyhülislam'ı kimdir? Feyzullah Efendi'dir arkadaşlarım. Sözü edilen padişah hangisidir? Tabii ki tahta indirilen 2. Mustafa'dır arkadaşlar. Cevabımız Adana olacaktı. 11. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki hangisi 3. Ahmet döneminde savaş yapılan devletlerden biri değildir? Evet. 3. Ahmet dönemi dediğimiz arkadaşlarım hatırlarsanız Lale devriydi değil mi? 1718 Patroç Antlaşması ile başlar. 1730 Patrona Halil İsyanı'yla sona eren Zevk-ü Sefa dönemiydi hatırlarsanız. Bu dönemde kimlerle savaş yapmadık? Safeviler, Venedikler, Rusya, Avusturya bunlarla savaş halindeyiz. Fakat, bakın fakat Fransa ile savaş yapmıyoruz. Neden hocam? Yahu arkadaş seni hep koruyan, seni Azrail'in pençesinden kurtaran, yettim Osmanlı, yettim, yalnız değilsin diye çekip kurtaran kim? Fransa, yüce kurtarıcı. O yüzden dikkat, Fransa bizim kadim dostumuz. Kanuni Sultan Süleyman döneminde başlayıp ta hatırlayın Napolyon'un Mısır'ı işgaline kadar bizim en has kankamız kim? Fransa. O yüzden Fransa ile savaş değil, dostluk içerisindeyiz. Cevabımız Edirne olacaktı. 12. soruyla devam ediyoruz. Küçük Kaynarca Antlaşması'yla Osmanlı Devleti Dinyeper ile bu ırmaklar arasındaki geniş topraklardan çekilmeye başlamıştır. Bu durum Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki hangisindeki egemenliğinin sona ermesine yol açmıştır diyor. Arkadaşlar 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması hatırlarsanız 1768-1774 6 yıl süren Osmanlı-Rus Savaşı sonucunda imzalandı ve biz Küçük Kaynarca Antlaşması'yla Kırım'ı kaybettik değil mi? Hangi bölgede egemenliğimizi kaybettik? Tabii ki Karadeniz bölgesi. Cevabımız Edirne olacaktı.
13. soruyla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti Karlofça Antlaşması sonrası kaybettiği toprakları geri alma politikasına yönelmiştir. Aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle bu politikanın gerçekleşmeyeceği anlaşılmıştır diyor. Evet, hatırlarsanız Karlofça Antlaşması'yla çok büyük bir toprak kaybı yaşadık. Osmanlı Karlofça Antlaşması'ndan sonra kaybettiği toprakları geri kazanma politikasını ortaya atmıştır. Bu politikadan ne zaman vazgeçeceğiz? Yani kaybettiğimizi geri kazanamıyoruz. Bari elimizdeki mevcut topraklara sahip çıkalım politikasına ne zaman geri döneceğiz? 1718 Pasarofça Antlaşması ile arkadaşlar. Yine bu anlaşmayla Batı'nın üstünlüğünü kabul ediyor ve Batı'ya yönümüzü çeviriyoruz. Cevabımız Bursa olacaktı. 14. soruyla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nin Akdeniz'de güçlenmesini istemeyen Haçlar İnebaht'ta Osmanlı donanmasını yapmışlardır. Osmanlı tarihinde bu türden gelişmelerin bölgelerin hangilerinde de yaşandığı söylenebilir diyor. Hatırlarsanız arkadaşlar Osmanlı donanmalarının yakılması 4 ayrı yerde yaşandı. Biz bunları için iste kodlamıştık. İnebahtı, Çeşme, Navarin, Sinop. İnebahtı, Çeşme, Navarin, Sinop bölgelerinde sırasıyla Osmanlı donanmaları yakılmıştır. İnebaht'ta Haçlar yaktı, Çeşme'de Ruslar yaktı, Navarin'de Fransa, İngiltere ve Rusya tarafından yakılmıştır. Sinop'ta ise Ruslar tarafından yakılmıştır. O zaman bakıyoruz, Çeşme'de yakıldı, Navarin'de yakıldı, Mora'da donanmamız yakılmadı, öyle bir şey söz konusu değil. Cevabımız deniz olacaktı. 15. soruyla devam ediyoruz. Karlofça Antlaşması'yla Venedik'e verilen Mora ve çevresi Pasarofça Antlaşması'yla Osmanlı Devleti'ne geri verilmiştir. Evet, bakın Karlofça Antlaşması'yla Venedik'e verilen Mora ve çevresini biz Pasarofça Antlaşması'yla geri almışız. Bu anlaşmalar arasındaki ilişkinin bir benzeri aşağıdaki anlaşmaların hangileri arasında yaşanmıştır diyor. Ferhat Paşa ile Kasr-ı Şirin arasında öyle bir şey yok. Vassar'la Zitvator arasında öyle bir şey yok. 1700 İstanbul Antlaşması'yla kaybettiğimiz Azak Kalesi'ni 1711 Prut Antlaşması'yla geri aldık. Yukarıdaki ilişkiye benzerdir. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Sizlerle beraber 15 adet soru çözmüş olduk. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videolarımızı WhatsApp ve Instagram aracılığıyla arkadaşlarınıza tavsiye eder ve önerirseniz bize çok büyük destek vermiş olursunuz. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.